Şehir buluşmaları programları çerçevesinde Kırşehir'e giden Sağlık Bakanı Fahrettin Koca burada valiliği ziyaret etti. Ardından açıklamalarda bulunan Bakan Koca, "Koronavirüs Avrupa'da artış gösteriyor. Bizde vaka görüldü mü? Bir önceki pandemi dönemine göre görülmedi. Özellikle son günlerde yurt dışında görüldüğüne dair çok yoğun bilgiler var. Türkiye'de bu ve benzeri bir varyant görülmedi. Bu görülen varyantlar sakın ha bizi endişelendirmesin. Bizim kapandığımız dönemlere geçme gibi bir durum söz konusu değil" dedi.
Teşekkür ediyorum. Özellikle son günlerde yurt dışında görüldüğüne dair çok yoğun bilgiler var. Türkiye'mizde bu ve benzeri bir varyant görülmedi. Bu görülen varyantlar sakın ha bizi asla endişelendirmesin ve asla eski bizim kapandığımız dönemlere geçme gibi bir durum söz konusu değil. Ve halen Covid görülüyor mu? Evet, görülüyor. Dünyada görülüyor mu? Evet, görülüyor. Kızamıkla ilgili yine dünyanın birçok ülkesinde özellikle göçlerin etkisiyle son dönemde kızamık vakalarının arttığını biliyoruz. Kızamıktan korunmanın en etkili yolu bildiğimiz gibi aşı. Bununla ilgili herhangi bir tereddütümüz yok. Aşı ile